Taşlıyük Köyü kısa tanıtım filmi. Taşlıyük Köyü tarihçesi milattan önce iki bin yıllara dayanmaktadır. İlk önce Aşağıköy olarak kurulmuştur. Daha sonra çeşitli sebeplerden dolayı karşı tepelere taşınmışlardır.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu kaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu kaybana sevdalık
Şimdi Aşağıköy olarak bilinen yerden hiçbir yerleşim yeri kalmamıştır. Köyümüzün ilk camisi şimdi mezarlık olarak kullanılan yere, yere yapılmıştır. Daha sonra ise şimdiki caminin yerine yapılmıştır. Eskidiği için yıkılıp yerine yenisi yapıl-, yapılmış olup iki bin sekiz yılında yeni camimiz faaliyete geçmiştir.
Dağların arkasından yandım da öleceğim bu yürek yarasından.
Taşlıyük Köyü'nün ismi adında, adında anlaşılacağı gibi Höyük adlı bir tepenin eteklerinde kurulduğu için adını da buradan almaktadır. Taşlıyük Köyü'nde eski tarihi evler hala kendini korumakta olup ve bu evlerde hala insanlar yaşamaktadırlar. Köyümüzün ilçe uzaklığı dokuz kilometredir. Yolun tamamı asfalttır. Mahalle araları yüzde altmışı parke olup geri kalan kısmı ise stabilize yoldur. Köyümüzün geçim kaynağı yüzde doksanı tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Tarımda buğday, arpa, mısır, ayçiçeği, tütün gibi ürünler yetiştirilmektedir. Hayvancılıkta ise büyükbaş hayvan yapılmaktadır. Köyümüzün yemek lezzetleri ise keşkek, katık böreği, kuşburnu, pekmez, uhut gibi şeyler de yapılmaktadır.
Kapatır dağı taşı, duman gelir dereden. Kapatır Dağı taşı, sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı.
Taşlıyük köyünün gelenek göreneklerinden hiçbir şey kaybetmemiştir. Asker uğurlaması, hacı uğurlaması, bayramlarda cami önünde bayramlaşma ve düğünlerde davul zurna hiçbir zaman eksik olmamış.
Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım
Taşlıyük köyü yeşilliğin ve doğanın buluştuğu tek yer.
arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek
Şimdi görevde olan köy muhtarımız Hayri Gök'tür.
yarasından, bu yürek
Ve katkılarından dolayı köy muhtarımıza çok teşekkür eder, başarılarının devamını dileriz.